Geçenlerde şunu fark ettim. Böyle birkaç gece önce falan yorgunluktan ölüyorum, gözlerim kapanıyor ama ben sadece koltukta öylesine uzanmaya devam ediyorum. Sırf diş fırçalamadığım için yatağa 2 saat boyunca geç girdim. Bu ne saçma ne basit bir itiraf diyebilirsiniz. Aslında değil. Çünkü bu sadece diş fırçalamayı ertelemek ya da üşengeçlik değil. Annem olsaydı üşengeçlik derdi. Bu sadece beynin tamamlanmamış bir şeyi tolere edememesiyle ilgili. Bir yandan uyumak istiyorsun, bir yandan tamamlamadığın bir iş olduğu için içindeki o ses susmuyor. İşte bunu yapmadın, bunu tamamlamadın, bunu tamamlamadığın için hiçbir şey mükemmel olmayacak. Sabah uyandığında dişlerini fırçalamadığın için ağzın kokarsa ne olacak diyor mesela. Bu davranışın altındaki sebep bazen mükemmelliyetçilik oluyor, bazen kontrol kaybı korkusu oluyor, bazen de çocuklukta kafamıza yerleşen temel bir inanç oluyor. Her şeyi tamamlamazsan yeterince iyi değilsin. Küçük bir davranış ama aslında zihindeki koca bir düğümün işareti olabilir.